Burayı da doktor yapmış. Yani biz doktorluk yapamıyoruz, kuaförlük yapamıyoruz ama müteahhitliği önüne gelen yaptığı için sonuç ortada. Önümüzdeki günlerde Yapı Eksperi diye bir firma ile piyasaya vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız federasyon olarak. Çok küçük ücretlerle eski binaların eksperini yapmaya gayret edeceğiz. Çevre Şehircilik Bakanlığı ile görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde tüm bu Doğu Akdeniz'deki federasyonumuza bağlı illerde bu çalışmaları buraların başkanlarıyla yürüteceğiz.
Vatandaşlarımızın bilinçlenmesi lazım. Vatandaşlarımız kentsel dönüşümden korkmaması lazım. İyi anlatılması lazım. Bugüne kadar yapılan çalışmaların hepsi otel lobilerinde, otel odalarında, salonlarda belli bir kesime yapıldı ama vatandaşlarımız bilgilendirilmedi bu konuda.
Yenilenmiş bina, yenilenmiş kurtulmuş hayat demektir. Artık onu çok güzel anlıyoruz.
Her isteyen her istediği zaman inşaat sektörüne girememeli ve bunun girme kriterlerinin belirlenmesi lazım ve çok sıkı denetlenmesi lazım.
Daimfed olarak depremin ilk gününden itibaren bütün deprem bölgelerinde bütün üyelerimizin iş makineleri, kamyonları, çalışanları alanlardaydı. Elimizden geldiği kadar katkı koymaya çalıştık depremde felakete yardım edebilme adına. Elimizden ne geldiyse onu yaptık.
Kentsel dönüşümün önemi bir kez daha gerçekten çok ortaya çıktı. Sizlerin de aracılığıyla Daimfed'de Mustafa Karslıoğlu Başkanımızın önderliğinde hakikaten mahalle mahalle kentsel dönüşüm projesinin ne kadar önemli olduğunu şu an daha iyi anlamış oluyoruz.
Yıkıldıktan sonra çok elimizden bir şey gelmiyor. Canları yitirdikten sonra dünyaları da bize verseniz insanların yarası kabuk bağlamıyor.
Birlikte bütün paydaşlarla oturup il il gezip valilerimizin öncülüğünde nerelerde ne yapılabilir, bunun bir standartizasyonuna oluşturup ve halka anlatmamız gerekiyor.
Ne zaman bunu yaptığımızda, binalarımızı yenilediğimizde depremin şiddeti ne olursa olsun biz teknik olarak hesap olarak yaptığımızda hiçbir binanın yıkılmasını beklemeyiz. En azından hem binalarımız depreme dayanıklı oluyor. Velev ki çok büyük deprem yaşadık yine afet boyutunda binalarımız yıkılmayıp hasar alıyor ama canımızı kurtarmış oluyoruz. En önemlisi de canımızı diye düşünüyorum yani.
Sayın vatandaşlarımız 5 metrekarenin 10 metrekarenin hesabını yaparken biz ta o günlerden bugünlerin durumunu anlatıyorduk. Binaların yapısının ne kadar önemli olduğunu, boyasının veyahut da metrekaresinin büyüklüğünden çok sağlamlığının, yani canın maldan daha kıymetli olduğunu defaatle anlatmaya çalıştık.
İnsanlarımızın da bizlere ve devletimize yardımcı olmasını istiyoruz.
Öncelikle zemin etütlerinin yeterince yapılmaması, fay hatlarının üzerine yapılan binalardan dolayı bu tür vurgunun yemiş olması gerektiğini düşünüyorum. Öyle gözlemliyorum. Tabii yapı hataları da var. Yani imalat hataları da var ama zeminin çok iyi irdelenmesi ve ona göre de bir yol haritasının çıkması lazım.
Tabii ki kentsel dönüşüm biz sürekli federasyon olarak dile getirdik.
İlk
Sayın Cumhurbaşkanımız da yıllardır söylüyor bunu, dile getiriyor. Deprem saatinden itibaren tüm iş makine gücümüzle ve maden grubunda çalışan işçilerimizle Osmaniye'mize hizmet ettik, milletimize, devletimize hizmet ettik. Daha da hizmetimize devam ediyoruz.
Bu şekilde hiçbir tane dayanımın, beton dayanımının düzgün olması ve sağlam olmasını bekleyemeyiz. Çünkü orada çalışan ustaların ya da çalışan kişilerin rahat çalışmak için ne gerekiyorsa onu yapıp öyle dökülmüş betonlarla karşılaşıyoruz. Hepsinde, bütün binalarda.
İnşallah bu deprem acılarını hep birlikte dayanışmayla tekrar iyi hale getirmeye çalışacağız.